Bana bak eşek. Bana bak kalbimin sızısı, alnımın yazısı. Nedir senin zorun? Sıkıntın, derdin nedir? Aklın başına gelmedi mi? Anlamadın mı hala benim olduğunu? Daha ne kadar sürecek yokluğun? Yoruldum özlemekten. Ne diyeyim? Allah akıl versin. Versin ki kavuşalım. Versin ki sarılalım. Versin ki çayı, kahveyi beraber içelim. Eşek gözlüm.